Merhaba arkadaşlar, Leopard Gaming'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Ee, Minecraft Sky Wars serisine başlayacağız arkadaşlar. Ee, Skywars'ı hepiniz bilirsiniz. Herkesin bir adası oluyor değişik değişik. Diğer adaları ele geçirmeye çalışıyoruz ve e, serverim son oyuncu. Artık son oyuncuyu bilmeyen kalmamıştır. Hemen girelim. Savaşçı alalım. Tamam. Böyle işte herkesin hep bundan ibaret değil, başka şeyler de oluyor yani arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde görürsünüz zaten. Oyun kısa sürüyor. En fazlası beş altı dakika sürüyordur. Yani arkadaşlar. Bana şimdi gerekenler şunlar, şunlar, şunlar. Şu şu, tamam. Hemen alt kata inelim. Altın elma arıyorum. Hıh. Onun adam gelmiş. Gebereceğiz beyler. Adam, bu adam bizi öldürür ve öldürdü de zaten. Şu an oyun dondu gördüğünüz gibi. Yok la, daha öldürmemiş. Onun aldım altın elmayı. Gel la gel gel gel. Geberttik. Sen kime atar gider yapıyorsun oğlum? Burada altın elmacı George var. O ne biçim isim lan öyle? Bak bak bak. Ne yapmış? Benim kaleme gelmeye çalışmış. Kendilerini bir şey sanıyorlar ya. Ben bu oyunun prosuyum oğlum. Şimdi artistleniyorum artistleniyorum. Adama bak, kapatmış burayı. Yani şuradan kapatmış. Saldırmaya hazırlanıyor kesin. Dediğim gibi oldu. Geber la la geber la geber la geber. Biz mi geberdik? Ama bende altın elma vardı. Bir videoda iki seri, e, iki oyun falan oynayabilirim arkadaşlar. Fazlasını oynayamam. Oo, bu daha güzel. Hadi. Biraz açayım da siz. Tamam. Oltayı da alalım. Olta çok işe yarıyor arkadaşlar. Yemek. Olta şu işe yarıyor arkadaşlar. Buradan böyle uzatıyorsunuz. Olmadı. Yine olmadı. Neyse. Şuna gidelim. Şu salağa gidelim.
Onu adam beni vurdu. Bir el daha. Son oyuncunun e, saklambaç serisi de vardı da e, tamirdeymiş, tadilattaymış. O yüzden onu oynayamayacağız ama ilerleyen zamanlarda onu da oynarız arkadaşlar. Hunger Games'i de var ama ben Hunger Games'te pro değilim. Pro olmadığım için, yani hep yenildiğim için oynamıyorum Hunger Games bölümünü. La açsana. Hemen dalacağım. Adam bizi görmesin de. Yumurtayla yumurtayla beni indiriyorlar sonra. Geber la geber. La vurulmuyor. Hoppala. Tamam. Ha yine mi bu kız? Ben bunu az önce de görmüştüm. Beni öldürmüştü. Bu sefer ben öldüreceğim. İntikamımı alacağım. Aa, yine aynı şeyi yaptı ya. Yumurta attı, yumurta. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Ee, bu serinin devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.